Yıl 2021, hala Atatürk tartışıyoruz. 3-5 kendini bilmeze gazimizi anlatmaya çalışıyoruz. Kökünden çözelim iyisi mi bu işi. Nerede din alınır satılır, oraya gitsin Cumhuriyetten rahatsız kişi. Vatandaş değil, teba olmak ise muradı, toplasın tasını tarağını, alsın satılmış beynini de, kirletmesin kutsal dinimi, kirletmesin ecdat kanıyla sulanmış aziz ülkemi de. Biliyoruz, bitmeyecek Sir Lawrence kılıklılar. Sakal cübbeyle İslam'ın insanı olduk sanan fesliler, sarıklılar. Elmalılı Hamdi Yazır tefsiri Kur'an'dan hemen sonra yeter de artar bize. Ayet, sünnet, yaşama rota, muhteşem hediye. Bak yine söylüyorum, atasına saygısı olmayanın, ihtirasla gözü doğruyu görmeyenin, insanlıktan, vefadan bir haber, din tüccarı paraya doymayanın, hakka değil kula kulluk eyleyenin yok bu coğrafyada işi. Bu vatanda nefesi hak eden odur ki, ezana, bayrağa, vatana, ataya, Seyit Onbaşı'ya, Kara Fatma'ya, 57. alaya, İstiklal Marşı'na, Türkiye aşkına müptela olsun. Ve son nefesinde muradı, kelime-i şehadet önce, sonra da gür sesiyle gök kubbede NeMutluTürkümDiyene avazıyla dolsun, avazıyla dolsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.